İzmir'in Bornova ilçesinde oto yedek parça satışı yapılan bir iş yerinde çıkan yangın bitişikteki aynı alanda faaliyet gösteren 3 iş yerine daha sıçradı. Bornova ilçesindeki 2. Sanayi Sitesi'nde yer alan otomobil yedek parça satışı yapılan iş yerinde bugün saat 15.45'te henüz belirlenemeyen bir nedenle yangın başladı. İhbar üzerine olay yerine polis ve itfaiye ekipleri sevk edildi. İtfaiye ekipleri söndürme çalışmalarına başlarken iş yerinden yükselen dumanlar nedeniyle gökyüzü siyaha büründü. Bitişikteki diğer iş yerlerinin sahipleri ise alevlerin sıçraması ihtimali üzerine eşyalarını tahliye etmeye başladı. Yangının çıkış nedeni araştırılıyor.